Ay. Sabah olmuş. Ne kadar da güzel uyudum. Oh. Gidip bir elimi yüzümü yıkasam iyi olur. Elimi yüzümü yıkadım. Yatağımı da düzdüm. Anneme haber vereyim. Anne, ben uyandım. Tamam oğlum. Hah, birazdan öğlen yemeğimi getirir. Yani kahvaltıma. Ay can ders var değil mi? Evet evet. Saat bir. Ay ay. Ay telaşlandım birden. Eşyalarımı hazırlasam iyi olur. Tamam. Sadece şunları masaya koymak kaldı. Kahvaltını yani öğlen yemeğini getirdim oğlum. Şuraya bırakıyorum. Yemekte ne var anneciğim? Yemekte ıspanak var ilk başta. Ya anne ben ıspanak istemiyorum. İstemiyor musun? Nasıl ya? Anneciğim istemiyorum işte. Oğlum istemesen de ıspanağını yiyeceksin. Anne tadı çok kötü. Hayır bir kere nereden çıkardın? Uf, anne ben sevmiyorum ıspanağı. Ama oğlum eğer yersen hasta olmazsın. Vücudun güçleşir. Hayır anne. Hı. Oğlum ıspanak çok sağlıklı. Onun yerine ne istiyorsun ki? Anne ben donut, patlak mısır gibi şeyler istiyorum. Öğlen yemeğinde öyle mi? Hayır, bunları yiyeceksin. Anne istemiyorum, yemeyeceğim. Götür şunları ya. Üf. Tamam oğlum. Ama bir gün keşke annemin sözünü dinleseydim diye söyleyeceksin. Hı. Getirdim. Hı. Ders ne zaman bitecek acaba? Çocuklar görüşürüz. İyi tatiller. Bu hafta sonu ödeviniz yok. Ama derslerinize çalışın. Güle güle. Yuhuu, ders bitti. Burnum kaşınıyor benim ya. Hı, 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 hapçı. Ah, Of, niye kendimi halsiz hissediyorum ya? Uykum mu var acaba? Yok ya. Bu sabah bir de kalktım. Ha, ha, hapçu. <laughs> Ne oluyor bana ya? Hasta mı oluyorum acaba? Yok ya, hasta olacak hiçbir şey yapmadım ki. Ay, azıcık uzanayım bari, dinleneyim. Belki de dersler yormuştur beni. Evet evet, kesin derslerden dolayı. Ha, oh, oh. Düştüm ya. Oğlum, ben geldim. Aa, niye uzanıyorsun sen? Anne, kendimi çok halsiz hissediyorum. Niye, hasta mı oldun yoksa? Ay Allah korusun. Bakayım. Ay sen yanıyorsun. Öksürüğün falan var mı? Evet, öksürüyorum ara sıra. <coughs> Hapçı. Bir yerin ağrıyor mu? Karnım ağrıyor. Hii, kalk kalk kalk, hemen doktora gidiyoruz. Uf anne, uzansam geçer. Oğlum nazlanma, hadi doktora gidiyoruz. Ah oğlum ah. Ben sana demedim mi o yaptığım yemeği ye diye? <laughs> Anne ondan yüz, o yüzden değildir ya. Onun yüzünden oğlum. Onu yemedin. Bak doktorun dediğini duydu. Öğlen öğlen çok sağlıksız şeyler yedin ya. Anne alakası yok. Alakası yok mu? Üf, oğlum beni sinir etme. Ben sana demedim mi? Has, hasta olmazsın diye. Anne dedin tamam. Ben şimdi gidiyorum, sen uzan. Yat dinlen. Acaba annemi dinleyip de sebzemi yese miydim? Annem haklı mı acaba? Of ya, keşke yeseydim. Ay, çok fenayım. Annemi çağıracağım. Anneciğim. Anne. Efendim oğlum. Ne oldu? Bir yerim mi ağrımaya başladı? Ne oldu?
Yok anne. Geçti mi? Geçti birazcık halsizliğim. Ne oldu, beni niye çağırdın? Anne. Şey, hani bana bugün yaptığın ıspanak var ya. Ee? Bana ondan koyar mısın? Ne? Oğlum gözlerime inanamıyorum. Sen ıspanak mı yiyeceksin? Evet anne. Senin söylediklerini düşündüm, taşındım. Sen haklıydın, özür dilerim. <laughs> Anne sözünü dinlemezsen böyle olur işte. Getirecek misin? Tabii ki de getiririm oğlum. Sen sağlıklı ol yeter. Bak unutma. Sebze ve meyveler gerçekten çok sağlıklıdır. Vücudunu güçlü yapar. Seni hastalıklardan korur. Tamam mı? Tamam anne. Bundan sonra, bundan sonra sana her gün sebze yapacağım. Yuppi. Ay düştüm ya. Yuppi. Tamam anneciğim. <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Azra'nın maceralarından Maymuş. Ben de Tikim. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Unutmayın, sebzeler ve meyveler çok faydalıdır. Sizi hastalıklardan korur. Evet, kanalımıza abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın. Eğer aklınızda değişik bir video türü varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.